Orada mısın?
Değilim Selin.
Sen haklısın. Konuşmamız lazım. Ne yani? Hep orada mı duracaksın?
Evet Selin, burada duracağım hep. Güzel her şey, tamam.
Ya üşümüşsündür. Hadi gir içeri.
Yahu üşümüyorum. Tamam, güzel.
Tamam. Gel seninle bir anlaşma yapalım. Sen beni bırak. Ben de sana para vereyim.
Sen bana para... Ya ben ne yapacağım senin paranı be? Allah Allah.
Para işte, bozdur bozdur harca. Beni ne yapacaksın asıl?
Ya bak Selin. Bak beni iyi dinle. Ben sana zarar vermek istemiyorum. Anlıyor musun?
Tamam biliyorum. Ben de çok korktum. Ne yapayım? Sen de beni anla. Hadi gel içeri anlaşalım.
Bak peki tamam. İçeri geliyorum. Ama bana bağırmak, çağırmak, böyle üstüme bir şeyler fırlatmak, sonra da kaçmaya çalışmak falan yok, tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık. İçeri geliyorum.
Gel gel.
Selin! Kızım neredesin ya? Ya şimdi anlaşmadık mı biz seninle? Hani konuştuk, kaçmak yoktu. İnsene aşağı. Ya Selin!
Geri zekalı! Geri zekalı! Selin Şekercizadeyim ben. Sapık manyak! Ay! Ah! Bir o eksikti ya. Of! Bu ne be? Ah! Hoşt! Hoştu lan!
O neydi be? İşte. Kalksana. Alo. Kalksana. Of. Lan. Öldün mü? Oh. Ölmemiş. Öküz. Senin yüzünden katil oluyordum ben be sapık. Hadi neredesin ya?
Ne yapıyorsun sen? Ha? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hı? Bunu mu arıyorsun sen? Bunu mu arıyorsun?
Kalk şuna.
Seni vurma bak. Seni vur. Seni vur. Yeter be! Seninle mi uğraşacağım ben bütün gün?
Bak gelme. Ayağım acıyor zaten bak. Vallahi kaçmayacağım, billahi kaçmayacağım. Ya ne olursun gelme ya. Ay!
Geç şöyle. Hadi bakalım Selin Hanım. Şimdi de kaçta görelim. Bak, seni uyarıyorum. Bir daha sana bu kadar nazik davranmayacağım. Anladın mı?
Tamam. Söz. Uslu uslu oturacağım. Kaçmayacağım hiçbir yere. Vallahi.
Hasbinallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.